Tamam mı? Acınacak duruma düşersin. Dediğim gibi ertesi günde yaranın etrafını muhakkak temizleyelim. Ağrı kesicilerle iki güne toparlar. Sağ olun Ümbü Bey. Canan. İyi misin? İyiyim ben iyiyim. Ciddi bir şeyim yok gerçekten. Yorgunum sadece. Çok korktum sana bir şey olacak diye. Ece nasıl? Yalnız bırakmasaydın. İyi, iyi Fatma bakıyor sağ olsun. İyisin, değil mi? Bir şey ihtiyacın yok. Canım benim iyiyim. Gerçekten iyiyim. Bak, dikiş atıldı, geçti, bitti. Merak etme. Şöyle, birazcık reis silelim. Bu bile fazla sana. Bir iş beceremediniz. O depoyu temizlet. Geri de iz kalmasın. Şimdi şöyle izah Seni çok çıkardık be. Sana bir şans verdik. Bunları halledebileceğini düşünmek benim suçum. Abi şimdi plan aslında iyi yolunda gidiyordu ama o bordo bereli yok mu? Hey. Kendi işimi kendim çözeceğim. Bu iş uzamadan o Timbul'un hesabı kesilecek. Abi müsaade et o korumanın hesabını Sen... Ait olduğun yere geri dönüyorsun. Onunla da ben ilgileneceğim. Dua et, seni o çöplüğe atmayalım. Yat. Kalk. Dua et. Abi. Peki Yasemin'in durumu? Ya olmuş oğlum yaşıyor işte daha ne istiyorsun? Ya, yaşıyor şükür de sonuçta anladı daha öldürüleceğini. Sormaz mı bunun hesabı? Çok geçmiş olsun. Sana da zahmet verdik kusura bakma. Olur mu öyle şey ne zahmeti? Hiç uyanmadı zaten. Ben bir eve geçeyim de e, Yasemin Hanıma da bir bakayım. Tamam, tekrar çok teşekkür ederiz Fatma. E, rica ederim. E, çok geçmiş şey olsun. Sağ ol. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi geceler. Şey, ne yapmak, oturmak mı istersin ya da yatmak? Aç mısın? Yemek yapayım mı sana? Evet, iyiyim dedim ya. Ne yiyiz Adem? Ölümden döndüm, bildiğin ya. Oh, ne bak abartıyorsun lütfen. Da, bu küçük bir yara daha büyüklerini atlattık biliyorsun. Ya yaranın küçüğü büyüğü mü var Allah aşkına? Seni o halde görünce aklım başımdan gitti resmen. Hadi Nevil hadi. Adem, sen haklısın. Bu insanlar bize göre değil. Hayatları çok karışık. Gidelim buradan. Canım, bulacağım iş çok mu tehlikesiz olacak sanki? Sen de mutsuzsun. Kendin söyle. Başka iş bulursun. Bir süre teyzemde idare edersin. Nevin, ben ayrılmak istemiyorum. Ne demek istemiyorsun? Ya şimdi bu durumda insanları bırakmak doğru olmaz. Tek sebebi bu mu peki? Başka ne olabilir ki? Bak endişelenme tamam mı? Ya yani böyle şeyler kolay kolay olmaz. Vallahi. Ya Yasemin Hanım'ı bir daha kaçırırlarsa? Ya bu sefer gerçekten bir şey olursa sana. Öyle bir şey olmaz. Merak etme. Vallahi bak ben iyiyim. Geçer bu bir şey değil. Dur. Çok korktum. Hadi yatağa. Yaklaşma bana Timur, uzak dur benden.